Selam arkadaşlar, hepinize merhaba, benim Fırat kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok çılgın bir şeyle daha karşınızdayım. Arkanızda, arkamda gördüğünüz gibi iki tane bisiklet var ama biz onun bir tanesini kullanacağız. Bugün şu gördüğünüz yeşil alan var ya, o yeşil alanın oraya çıkıp bisiklet süreceğim. Ama şu küçük bisikletle süreceğim, yani küçük bisikleti kullanacağım. Çünkü çok tehlikeli bir şey deniyorum. Ama eğer bu videoya on üç like gelirse kendi bisikletimle, yani yeşille deneyeceğim. Daha da tehlikeli şeyler yapacağım. Ee, hadi öyleyse hiç vakit kaybeden, kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an e, bisikleti süreceğim yere geldik. Burada bisiklet sürülür mü? Şöyle bir bakın. Geniş bir alan. Allah. Gördüğünüz orada sürmeye çalışacağım. İnşallah başıma bir şey gelmez. Siz bu videoyu izliyorsanız başıma bir şey gelmemiştir demektir. Ee, ama bu cengaverle yapmayacağız. Şuradakiyle yapacağız. Şu gördüğünüz bisikletle yapacağım. Evet. Hadi öyleyse çıkalım oraya. Geç. Ben gözüküyor muyum?
Bakayım. Gözüküyor. Ama giderken gözükmezsin. Orada sürüyor. Çık. Yok artık.
Kamerayı bana ver.
İn.
Tamam abi, iniyoruz. Yok yok şey.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, az önce çekim kısa oldu, kusura bakmayın. Ee, çünkü bir tane adam üst kattan beni yakaladı. Yakalandık. İşte o yüzden adam beni yakaladığı için videoyu kısa tutmak zorunda kaldım ama birkaç bir futbol hareketleri gösterdim. Onlarla videoyu uzatmamı şey yaptım, arz ettim de işte ne kadar uzadıysa o kadar. Ee, oradan şey yaptım, yukarıya çıktım, tam sürecektim. Adam bana bağırdı. Ben birkaç tur attım orada. Orası da ince, biraz kalın, biraz ince, orta gibi bir şeydi. Ee, kendi bisikletimle oradan şey yapacağım. Bir de yükseğine çıkıp orada sürmeye çalışacağım. Dediğim gibi on üç like gelirse bunu yapacağım. Ee, işte böyle videolardan haberdar olmak için e, şey zili açmayı unutmayın ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi on üç like'da yenisi gelecek ve her pazar günü yeni video arkadaşlar. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.